Kaldırmak istiyor. Köyümüzün hemen yanındaki taş ocağı açılırsa şayet bizim yeraltı sularımız kaçacak. Her atılan dinamit köyümüzde 3.7 şiddetinde deprem meydana getirecek. Köyümüzün kerpiç evleri yıkılacak, çatlayacak, dökülecek. Köyümüzün habitatı bozulacak. Yeşilliklerimiz kuruyacak. Efendime söyleyeyim, tarım arazilerimiz zarar görecek. Tarım arazilerimizin hemen yanı başında 50 metre tarım arazilerimize. Bu açıdan biz diyoruz ki siyasi iktidara buradan sesleniyoruz. Bizi canlı canlı mezara gömmeyin. Bizim gidecek başka ülkemiz yok, bizim başka gidecek köyümüz de yok. Biz buradan taş ocağından taş vermeyeceğiz, mücadele edeceğiz, mücadelemize devam ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kurutma, yeşert, zengin etme, üret.
Şimdi Akbelen'den gelen teyzemiz konuşacak.
Sen onu tutma. Sen şunlara konuş. Sen onu Ha.
Sen mikrofon.
Biz yerimizden, yurdumuzdan olmak istemiyoruz. Kimimizin evi yok, kimimizin damı yok. Hiçbir şey olmayanlar var. Biz bu yaştan sonra nereye gideceğiz, ne yapacağız?
Söyle. Acele etme. Acele etme ya. Acele etme ya.
Şaştım, şuraya geleceğiz, şaştım.
Şaşma şaşma.
Şaştık, kaç günlerdir şaştık. Biz aç susuz.
Biz kaç günlerdir bari bu yerde rezil olduk. Bizi görün, bizi duyun. Bizi yerimizden itmeyin, bu torba yasasını geri çekin. Bütün bu köyümüzün gençleri hep kanserden gidiyor, ölüyor. Hepimiz kanser olacağız. Yememiş, içmemiz her şey zehir oldu. Bu iklim sıcaklık, iklim kuraklığı hep bu sudan, havadan, bu kömürden meydana gelmesi.
Sana kiralık toprak veriyorlarmış.
Hayır, istemiyorum kiralık toprak istemem.
Yeni zeytin veriyormuş.
Bizim zeytinimiz her bir toprakta yetişmez, olmaz. Bize torba yasağını geri çekmenizi diliyorum.
Aferin abla.
Günlerdir konuşuyoruz. Siz tutun. Çünkü halsiziz. Günlerdir. Kaç defa burada basın açıklaması yaptık bilmiyorum.
Kaç defa burada toplandık günlerdir. Ayı geçti, bir ayı geçti, belki 2 ay olacak. Bu yollara düşeli, bu Ankara yollarına düşeli, bu Ankara sokaklarında yatmaya başlayalı. 17 gün oldu, nöbetteyiz dedik. Bugün 3. gün açlık grevine giriyoruz dedik burada tam. Bütün bu torba yasa geçerse her şeyimizi kurban edecek bu yasa bizim. Bu Anadolu'nun ölüm fermanıdır dedik. Bütün toprakta yetiştirdiklerimizi buraya koyup gittik. Açlık grevine girdik, giriyoruz dedik. Tüm vekillerin vicdanına seslenerek gittik. Ama görüyoruz ki vekillerin vicdanları yok. Eğer olmuş olsaydı, eğer Varank'ta vicdan olmuş olsaydı, bunca çığlığa rağmen, bunca haksızlığa rağmen biz köylülerin sesini duyar, karşımıza çıkar, bir yiğit gibi bizi dinlerdi. Giderdi o köye. 16 kilometre boyunca 40 yıldır zeytin de bizim, kömür de bizim diyen sendika başkanları var ya, bir göstersinler orayı. Nereye dikmişler zeytinleri? Cehennem çukuruna döndürdüler güzel Muğla'mızı. Daha gidecek 48 köyümüz var dedik. Yetmedi mi kurban verdiğimiz köyler? Yetmedi mi verdiğimiz ırmaklar, dereler? Yetmedi mi kurban ettiğiniz zeytinler taşıdık demişler. Nereye neyi taşıdınız? Gösterin bize. Biz görelim. Ben 10 tane taşıdım. 10 tane 2018 yılında 20 yaşında ağacımı taşıdım Işıkdere'den. 8 tanesi kurudu. 2 tanesi duruyor ama nasıl biliyor musunuz? Bir karış filizle duruyor. Ben nasıl şimdi dedemin, babamın omuzlarını çürüterek, açlıkta kalarak, aç kalarak, toprağım toprağım diye zeytin dikip bana ah bırakan, yavrum sakın paraya tamah etme, ben bu madende çalıştım, çalıştım ama nasıl çalıştım diyen babam, bir zeytin ağacına 9 maaşımı ödedim diyen babam için buradayım ben. Demişler ki madencinin kızı bu. Evet, toprağın elinden alarak kendine köle bıraktığınız madencinin kızıyım ben. Ama toprağın da ne olduğunu, madenin de bizleri nasıl öldürdüğünü 40 yıldır bilen bir çiftçinin de kızıyım. O yüzden bugün yine buradayız. 5 köylü kardeşimizle birlikte 3 gündür açlık grevindeyiz. Ellerimiz ayaklarımız şu anda karıncalanıyor benim. Diğerlerini bilemem. Bu yola başımızı koyduk. Çünkü buradan gittiğimizde o kepçeler bizim köyümüze girecek. Sanmayın izleyeceğiz. O kepçelerin önüne yatacağız. O zeytinlere sarılacağız.
Önce bizi öldürün, sonra toprağımızı alın diyeceğiz. Biz bu yoldan dönmeyeceğiz arkadaşlar, siz bunu bilin. Bu vekiller de bilsin. Biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Ya köyümüzü idam edecekler, ya köyümüzle birlikte bizi de idam edecekler. Bu kadar. Bu kadar. Zeytin de bizim, köyümüz de bizim, hayatlar da bizim. Biz insanca yaşam istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Hiçbir işçiyle değil derdimiz. Bunu devlet bulsun bir çaresini. Gelip burada 5000 işçi ne olacak demesi kolay. Peki 47 köyde kaç köylü yaşıyor? Kaç insan o topraktan karnını doyuruyor? O köylü köyde yetiştirmese sen bu şehirde bulacak mısın zeytini, domatesi, biberi, ekmeği, her şeyi dışarıdan ithal edin. Zeytini de dışarıdan ithal edin. Zeytini dışarıda dalını koparana ceza ama burada yüz binlerce zeytin kömüre feda. Yok öyle yağma. Yok öyle yağma, biz teslim etmeyeceğiz. Biz ata mirasımızı, geçimliğimizi, hayatlarımızı, yaşamlarımızı asla bundan sonra kömüre değişmeyeceğiz. Biz bu dayatmayı kabul etmiyoruz. Etmiyoruz. Etmiyoruz.
Kime verelim bunu?
Ya işçilere seslenmek istiyorum. Bir hafta önce iklim kanunu geçti buradan. İçinde adil geçiş mekanizmaları tanımlı mı? İşçi kardeşler uyanın. Bir hafta iki hafta önce iklim kanununda sizin haklarınızı korumayan bir kanun geçti. Aynı bu kanun gibi. O da işçilerin hakkını savunmuyor. İşçi köylü bir arada bu vatan için mücadele etmeli.
Megafonu indirsek, megafonu indirsek olur mu? Megafonu indirsek. Zaten ses çıkmıyor.
Atatürk'ün meclisinde, 85 milyonun meclisinde siz niye karar veriyorsunuz? Kimin toprağı adına konuşuyorsunuz? Bizi yöneten bir avuç insana sesleniyorum. Ben kendi adına sizi buraya davet ediyorum. Bir açıklama yapmanızı bekliyoruz. Ben 3 günden beri alerjik astım hastasıyım. Benim ayaklarım şişti, her yerimde rahatsızlığım var. Ama yılmadım, yılmayacağım ve bir adım geriye atmayacağım. Bu yasa geçmeyecek, bu yasa geçmeyecek. Bu yasa geçerse Türkiye'nin sonu olur. Siz bilmiyor musunuz? Sizin tabii paranız var, karnınız tok. Bu ülkede aç yaşayan o kadar insanlar var ki toprak giderse kimse gıda alamaz. Kimse zeytin yemez. Sadece zeytin değil olay. Toprak gidiyor, toprak. Siz bizim toprağımız adına karar veremezsiniz. Anladınız mı beni?
Mustafa Varank, size kaç defa ziyarete geldik. Bütün AK Partilileri hepsini ziyaret ettik. Bizi hiç dinlemediniz. İnsan yerine koymadınız. Biz de Allah'ın bir kuluyuz. Biz de insanız. O koltuklar gitti mi siz de bizim gibi olacaksınız. Böyle bir dünya yok. Siz benim atamın yerine benim adıma karar veremezsiniz. Sizleri çok yorgunum ama yorgunum demiyorum. Biz 3 gün sabah yarım küçük bir simitte 2 tane salatalık yedim. Ben 63 yaşındayım. Sizler mecliste her gün dana eti, pilav, tatlı güzel güzel yerken ben bir sene oldu dana eti yemeyeli. Yani o kadar paramız yok. Herkesin beslenmeye hakkı var. Siz bizim adımıza toprakla ilgili, vatanla ilgili karar veremezsiniz, veremezsiniz, veremezsiniz. Biz buradayız. Toprak bizim, toprak bizim. Gidin kendi evinizde, kendi ananızın, babanızın bahçesinde, kendi ananızın, onlara da Allah rahmet eylesin. Onlara bir sözüm yok. Öyle oluyorsa önce onların kemiklerini benim babamın kaldırın, benim babamın, anamın, atalarımın kemiklerini siz oradan kaldıramazsınız. Çünkü biz o topraklarda türedik. Biz Ankara'nın, Doğu'nun topraklarında türemedim ben. Karacahisar köyünün topraklarında türedim. Onun için siz bizim adımıza karar veremezsiniz, veremezsiniz, veremezsiniz. Öyle bir hakkınız yok, öyle bir hakkınız yok. Sizi buraya davet ediyorum.
Madene verecek köyümüz yok. Madene verecek köyümüz yok. Madene verecek köyümüz yok.
Bu yasaya oy veren cinayet işler. Bu yasaya oy veren cinayet işler.
Şimdi Akbelen'den gelen Esra kardeşimiz konuşacak.
Bunu almasam da olur. Ben bunu almayayım, bunu vereyim. Bağıra bağıra sesimle konuşurum. Teşekkür ederim. 16-17 gün oldu. Ağlamak istemiyoruz. Ağlamayacağız. Dik duracağız. Çünkü inançlıyız. Çünkü güçlüyüz. Çünkü mücadeledeyiz. Bize yapılan bütün baskılara rağmen, her şeye rağmen, gözümüzün içine bakıla bakıla, bu yasayı istemiyoruz dememize rağmen maddeleri tek tek geçirenlere sesleniyoruz. Biz bu ülkenin yurttaşları değil miyiz?
Biz bu ülkenin yurttaşları değil miyiz? Yurttaşlıktan kovdunuz da bizi, haberimiz mi yok? Biz bu ülkenin vatandaşı değiliz de haberimiz mi yok? Çıkın karşımıza söyleyin artık. Biz kimiz? Biz kimiz? Biz bu ülkenin üreten köylüleri değil miyiz? Biz bu ülkeyi ayakta tutan köylüler değil miyiz? Bu ülkeyi, bu toprakları besleyen köylüler değil miyiz? Ne yaptı bu köylü size? Ne yaptı? Ne etti de böyle sürgün etmeyi reva gördünüz? Topraklarından koparmayı reva gördünüz. Madenlere tıkıp köleleştirmeyi reva gördünüz. Madenlere tıkıp tazminatını gasp edersiniz. İşçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerini almazsınız. Her madende duyarız. İşçilerimizi katledersiniz ama işinize geldi mi işçilerimiz, kardeşlerimiz dersiniz. Bize gelince de aynı. Bize gelince de köylünün toprağını gasp et, işçinin hakkını gasp et, şirketlerin cebi dolsun. Her şey bundan ibaret. Yasalar bundan ibaret. Yönetmelikler bundan ibaret. Bu düzen bundan ibaret. Duyun artık, duyun. Canım ülkem, duyun sesimizi. Bu ülkenin köylüleri konuşuyor. Bu ülkenin 16-17 gündür köylüleri sokakta yatıyor. Ankara'nın sokaklarında yatıyor. Sesimizi duyurmak için, bu ülkenin geleceğini satmayın demek için, bu ülkenin geleceğini şirketlere peşkeş çekmeyin demek için, geçmişimize de, bugünümüze de, geleceğimize de dokunmayın demek için. Biz, ailem, benim annem, 3 gündür ağzına tek bir lokma koymadı. Benim Ayşe ablam, 63 yaşındaki Ayşe ablam 3 gündür ağzına tek bir lokma koymadı. Halil abim, Mehmet kardeşim, Eren kardeşim 3 gündür ağzına tek bir lokma koymadı. Size bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Size bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Sesimizi duyun diyoruz. Açlığa, sefalete mahkum edeceksiniz bizi diyoruz. Sadece bizi değil, bu ülkede herkes, herkes açlığa, sefalete mahkum kalacak. Üretecek toprağımız kalmadıktan sonra, hasat edecek zeytinimiz kalmadıktan sonra bizler açlığa, sefalete sürükleneceğiz. Günlerdir ağzına bir lokma koymadılar. Yatıp kalkıp su içiyorlar sadece. Sadece ailemizden uzaktayız. 2 haftadır. 2 haftadır nefes alamıyoruz biz. Bize bu dünyayı dar ettiniz. Bize bu dünyayı, bu ülkeyi, bu toprakları dar ettiniz. Bu sesi duyacaksınız. Vazgeçmediğimizi göreceksiniz. Bizler sizin baskılarınıza da boyun eğmeyiz. Sizin yasalarınıza da boyun eğmeyiz. Anlıyor musunuz?
Şirketler için yaptığınız o yasalara da boyun eğmeyiz. İnadına, inadına yaşam, inadına, inadına toprak, inadına, inadına mücadele. Zorla geçirseniz de buradan sizi uyarıyoruz. Zorla, zorla hileyle, açlık grevimize rağmen ağzımıza koymadığımız tek bir lokmamızı bile daha da elimizden alacaksanız biz geri döndüğümüzde köy köy kapı kapı gezeceğiz zaten. Bunu göreceksiniz. Herkese, bütün Türkiye'ye üşenmeden yaptığınız her şeyi anlatacağız. Her şeyi anlatacağız. Biz bu ülkenin üreten köylüleriyiz. Bizi ezmemeyi öğreneceksiniz. Bizi insan yerine koymayı öğreneceksiniz. Biz de insanız diyoruz 2 haftadır. Herkes bunu bilecek, herkes bunu duyacak. Bu halk köylüsüne sahip çıkmazsa yok olur gider. Yok olmasın ülkem, yok olmasın topraklarım. Ben 2 haftadır Ankara sokaklarında yatıp kalkan Esra kardeşiniz. Ne olur duyun artık bu feryadı. Duyun artık, çok geç oluyor. Çok geç oluyor. Mücadele etmezsek, birleşmezsek, sokağa çıkıp sesimizi duyurmazsak, yetkililere kendimizi göstermezsek artık çok geç oluyor, çok geç. Hayatımızı kaybedeceğiz. Şimdi buradan son nefesimizle, bakın son nefesimizle şunu söylüyorum. Burada rahat rahat koltuklarında oturanlar bizi görecekler. Bizi görsünler diye gittik. Meclisin hemen yanındaki Cemal Süreya Parkı'nda 16 gün toprakta yatıp kalktık biz. 3 gündür ağzımıza lokma koymadık. Bugün burada meclisin kapısından gitmiyoruz. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a sesleniyoruz. Bizim ulaşmaya çalıştığımız milletvekilleri de, görüşmeye çalıştığımız Mustafa Varank da hiçbir yetkili sesimizi duymadı. Meclis başkanısınız. Size sesleniyoruz. Buraya oturacağız, sizi bekleyeceğiz. Bizi insan yerine koyuyorsanız, bizi bu ülkenin bir yurttaşı olarak görüyorsanız, köylüler de insandır, onların da hakkı vardır. Gidelim dinleyelim diyorsanız kardeşleriniz, teyzeleriniz burada oturacağız. 3 gündür ağzına tek bir lokma koymayan insanlarımızla oturacağız. Meclisin kapısından gitmiyoruz. Meclisin kapısında bundan sonra buraya oturuyoruz. Ayşe ablam, Halil abi.
Çetelerin değil, halkın vekili olun. Çetelerin değil, halkın vekili olun.
Hamide yengem önüme gelsin. Anıl da getirin.
Ben konuşacağım. Numan Kurtulmuş buraya gelecek. Numan Kurtulmuş buraya gelecek. Yoksa biz buradan gitmiyoruz. Ölümüne kadar buradayız.
Bunu nereye? Yatay koy. Seni kapamasın.
Kenara git. Tamam, yeter. Yeter.
Sen de geri gelsin.
Benim.
Gel.
Benim.
Mecliste randevusu lazım.
Siz geçin. Siz geçin, biz buradayız.
Tamam.
Biz buradayız. Biz kararlıyız.
Gelecek.
Biz kararlıyız, buradayız.
Biz buraya gelecek. Biz kaç defa onun ayağına gittik. Verirler şimdi bizi gelecek buraya.
Siz geçin.
Atatürk'ün meclisindeki 85 milyonun meclisinin başında oturan Sayın Numan Kurtulmuş buraya gelecek. Biz vatandaşız, biz halkız, buraya gelecek.
Lütfen, lütfen.
Biz çok gittik onların ayağına. Bir kere onlar bizim ayağımıza gelsin buraya.
Orada savaşımızı sürdürelim hep beraber.
Biz şimdi şu anda açık şey çağrı yapıyoruz. Otursunlar, hepsi otursun.
Sen söyle Ayşe abla.
Oturun, oturun aşağı, oturun. Oturun aşağı, kalkmıyoruz artık buradan.
Buraya bir iki vekil gelebilir mi? Bizi kaldırmaya çalışabilirler. Destek için burada yanımızda. İçeride konuşmayacak vekiller varsa eğer.
Ankara Barosu adına buradayız. Ben Ankara Barosu Başkan Yardımcısıyım. Genel Sekreterimiz.
Kimseden korkumuz yok.
Sera vekilim burada. Sera vekilim bir bakabilir misiniz?
Ankara Barosu olarak buradayız. Bir ihtiyacınız, isteğiniz olursa her zaman dayanışmaya hazırız.
Yani ben de işte ben alerjik astım var.
Yönetim kurulu üyeleriyiz.
Benim durumum biraz kritik oluyor.
Yanınızdayız her zaman. Her zaman.
Sağ ol, sağ ol.
Ankara Barosu olarak geldik. Hepimiz yanınızdayız her zaman.
Ya da bir sürü doktor baktı sabah.
Yapacak bir şey olursa, sizin için yapacak bir şey olursa
Neye ihtiyaç olursa.
Ben bazen nefes alamıyorum.
Yani neye ihtiyaç